Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza konu değerlendirme testi 9 ile devam ediyoruz. Konumuz cebirsel ifadeler. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Serpil noktalı kağıda aşağıdaki kareyi çizdi. Noktalı kağıttaki ardışık iki noktanın arası 2x artı 1 birimdir demiş. Sonrasında Serpil çizdiği karede bulunan iki noktayı aşağıdaki gibi işaretledi ve A ile B noktası olarak isimlendirdi. A ile B noktalarını bir doğru parçası ile birleştiren Serpil iki eş dikdörtgen elde etti. Dikdörtgenlerden birini yeşile boyadı. Buna göre yeşil dikdörtgenin çevre uzunluğunu belirten cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, biz hemen bir birleştirme yaparak dikdörtgenimizi oluşturalım. Burada çocuklar oluşan dikdörtgen şu dikdörtgen. Kısa kenarını ve uzun kenarını bulacağız. Çevresine ulaşacağız. Bir bakın burada iki nokta arası 2x artı 1 birimse kısa kenarımız 1, 2, 3 tane buradaki aralıktan oluşuyor. 3 ile 2x artı 1'i toplarız, çarparız. Sonrasında 3 ile 2x'in çarpımı 6x, 3 ile artı 1'in çarpımı artı 3 olur. Demek ki bu oluşturduğu dikdörtgenin kısa kenarı 6x artı 3 birim imiş. Uzun kenarı da 1, 2, 3, 4, 5, 6 aralıktan oluşmuş. 6 ile 2x artı 1'i çarparız. 6 çarpı 2x 12x. 6 çarpı 1 artı 6 olur. Burası da 12x artı 6 birim imiş. Peki çevresini nasıl buluruz? Çevresini bulmak için kısa kenarla uzun kenarı toplar 2 ile çarparız. Çevre eşittir diyelim. 2 çarpı parantez içerisinde kısa kenarımız 6x artı 3 artı uzun kenarımız 12x artı 6. Parantezin içerisindeki toplama işlemini yaptığımızda ne olacak? 6x ile 12x'i toplarsak 18x, 3 ile de 6'yı toplarsak artı 9. Sonra da 2'yi parantezin içerisine dağıtarak çarpma işlemimizi yapalım. 2 çarpı 18x 36x, 2 çarpı artı 9 artı 18'dir çevre uzunluğu. Peki hangisinde var? 36x artı 18 cevabımız B seçeneğidir. İkinci sorumuz, bir semtte yapılması düşünülen bir parkın krokisi yukarıda verilmiştir. Parkın her biri dikdörtgen şeklinde olan bölümlerinden süs havuzunun bir kenar uzunluğu 2x artı 3 birim, ağaçlandırılmış bölgenin alanı 15x eksi 5 birim kare, ağaçlandırılmış bölgenin bir kenar uzunluğu 5 birim ve çocuk oyun bölgesinin alanı 15x artı 6 birim kare olarak verilmiştir. Buna göre parkın çevre uzunluğunu belirten cebirsel ifade hangi seçenekte verilmiştir demiş.
Parkın kenarlarına ulaşmamız gerekir. İpuçlarına bakalım. Burasının alanı verilmiş, bir kenarı da verilmiş. Buradan şu kenara ulaşabiliriz. Öncelikle onu bir bulalım çocuklar. Ağaçlandırılmış bölgenin diğer kenarının uzunluğunu. 5 ile bir ifade çarpılarak 15x eksi 5 olmuşsa eğer biz her iki tarafı da 5'e bölerek ne yaparız? Bunlar gitti. Soru işareti olan şu kenar uzunluğunu buluruz. Şimdi 15x eksi 5 5'e nasıl bölünür? 15x eksi 5'i 5 ortak parantezine alırız. Yani 5 çarpı 3x yazarız 15x yerine. Eksi 5 çarpı 1 yazarız 5 yerine. Burada 5'ler ortak çarpandır. Parantezin dışına yazar. Kalanları da 3x eksi 1 olarak parantezin içine yazarız. Bölü 5. Bu 5 ile 5 sadeleşir ve 3x eksi 1 olarak bulunur bu uzunluk. Şimdi buraya 3x eksi 1 birim olarak kenar uzunluğumuzu yazalım. Peki karşı taraf ne olacak? Şurası. Bunların toplamı olacak. 3x ile 2x'i topladığımızda silelim. 5x, burası 5x. Artı 3 ile de eksi 1 toplanırsa artı 2 olacak. Artı 2 burası da. Sonrasında çocuk oyun bölgesinin alanı verilmiş. Yani 5x artı 2 ile kısa kenar çarpılmış, şu soru işareti yazdığım kenar. Sonuçta alanı 15x artı 6 çıkmış. Burada da biz 15x artı 6'yı 5x artı 2 çarpan olacak şekilde şu 15x'i 3 çarpı 5x artı 6'yı da artı 3 çarpı 2 yazarsak 3'ler nedir burada? Ortak çarpandır. 3 çarpı 5x artı 2 haline getirebiliriz. Bakın burada. Soru işareti burada ne olmalıdır? 3 olmalıdır. Burası da 3 birim olacakmış. Şimdi çevresini artık hesaplayabiliriz. Şurası da 3 birim tabi. Bunların toplamı bu şeklin çevresidir çocuklar. 5x artı 2 karşısında da var 5x artı 2. Yani kısa kenarla uzun kenarı toplayalım ve 2 ile çarpalım. Uzun kenarımız 5x artı 2. Kısa kenarımız da burada 3, 5 daha 8. Sonra da 2 ile çarptığımızda çevre uzunluğunu bulmuş oluruz. 5x, başka x'li terim olmadığı için 5x yazıyoruz. 2 ile 8'i topla artı 10. 2 ile çarpalım. 2 çarpı 5x 10x. 2 çarpı artı 10 da artı 20 olur. Bu şeklin çevresi 10x artı 20'dir. Cevabımız A seçeneği olur.
Üçüncü sorumuz aşağıdaki şekilde bulunan sayılar birer sayı örüntüsü oluşturmaktadır. Kutucuktaki sayılar sola doğru 2, sağa doğru 4 artarak devam etmektedir. Buna göre x kaçtır demiş. 53 ile x sayılarının bulunduğu kutucuklar aynı hizadadır demiş. Peki bakın burada 4 artarak gidiyor. 4 artarak, 4 artarak gidiyor. Peki kuralını bir bulalım sağ tarafın. Çocuklar 1, 5, 9 şeklinde gidiyorsa aradaki fark da 4 ise n'i 4 ile çarparız. 4 çarpı n 4n. Peki birinci adımındaki 1'e ulaşmak için 4 ile 1'i çarptığımızda ne yaparız? 3 çıkarırız ki 1 olsun. 4 kere 1 4, 3 çıktı 1. Bakın birinci adımdaki 1'e ulaşmış olduk. O zaman 4n eksi 3'tür kuralımız. Sağ tarafın kuralı 4n eksi 3. Peki 53 sayısı hangi adımda karşımıza çıkar? 4n eksi 3 eşittir 53 olduğunda adım sayısı acaba kaçtır? Buradan n'i bulalım. 3'ü karşıya atacağız. 53'ün yanına artı 3 olarak 4n eşittir 56. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde 1n ne olur? 1 kere 4 kere 14 olur. Demek ki burası 14. adımda 53 sayısı varmış. Peki x de 14. adımdadır. Sol tarafın kuralını bulalım. 1, 3, 5 şeklinde gitmiş. Arada iki fark var. N'i 2 ile çarpacağız. Peki birinci adımdaki 1'e ulaşmak için 2 çarpı 1 2. Ne yapmalıyız? 1 çıkarmalıyız ki 1 olsun. Kuralımız nedir? 2n eksi 1'dir. Burada 14. adımda x yazıyorsa n yerine 14 yazarız. 2 ile 14'ü çarp 28. 1 çıkar. 27 yazmalıdır. Cevabımız B seçeneği olur. Bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer testlerimizin çözümlerini, konularımızın anlatımlarını da yaparız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.